Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan bir videoyla beraberiz. Şimdi bu videonun ismi zaten aşağıdan da anladığınız gibi Musically Hilesi hack'i. Yorum almıştı. Ben de yapmak istedim. Hatta size yapacağımı söylemiştim. Ve yapmaya karar verdim. Şimdi o zaman hemen Musical.ly'ye girelim. Şimdi buradan şu arama butonuna basıyorsunuz gördüğünüz gibi. Sonra burada Leaderboard var. En sağda gördüğünüz gibi. Ve global'a giriyorsunuz. Ve en iyisilerinden mesela bu ikisini falan kullanabilirsiniz. Ben hep en iyilerden ikisini kullanıyorum. Şu şekilde şöyle basıp basıp duruyorsunuz ve gerçekten de işe yarıyor. Gerçekten de takipçi alıyor. Yani ben hep böyle yapıyorum ve böylece bir de şöyle bir de en sık girdiklerimden Kristen. Gerçekten de bunlar takipçi kazandırıyor. Yani öyle yaptım ben. Bir de böyle onların videolarına giriyorsunuz ve böyle şöyle iki kere basarak şöyle bir sürü basıyorsunuz. Şu şekilde. Böyle. Veya sonra geri de alabilirsiniz. Yani ama öyle.
Drop, don't turn around, baby, show you like this. Up on another one, I ride it like a soldier like this. Regret in your tears when you taste them. 'Cause you know I don't chase, I replace them.
Ve ben bu kızı gerçekten çok seviyorum. Şimdi bakalım takipçimiz ne kadar olmuş. Şimdi daha yeni yaptık mesela arkadaşlar. Bir de ben bunu size akşam yapmanızı öneririm. Çünkü akşam daha çok oluyor. Bakın. En son kaçtı? Bayağı azdı. 58 falan takipçi geldi. Yani çok hızlı bir yöntem ve gerçekten de çok kullandığım yöntem. Bence siz de deneyin ve çok seveceğinize kesinlikle eminim. Gerçekten de böyle takipçiler size gelecektir. Ama popülerlerden ve globala girmeyi kesinlikle unutmayın. Leaderboard'a girip globala gireceksiniz ve bu en iyilerden. Fark etmez, hatta buna da girebilirsiniz. Bu çok tatlı bir sayfa. Yani öneririm. Gerçekten de çok sevdiğim bir sayfa. Çok tatlı şeyler var burada. Bu kıza bayılıyorum. Küçük kız. Çok tatlı bir kız. Bunları da beğenirseniz takipçi gelir.
Hey guys, I'm some dance moves.
Böyle.
Beep, beep, I'm a sheep. I said beep, beep, I'm a sheep.
Beep, beep, I'm a sheep. I said beep.
Evet arkadaşlar, bu şekilde Musically hack videosu, yani hilesi. İnşallah beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma lütfen abone olun ve diğer iki videolarımı oradan rahatça görebilirsiniz. İstediğiniz videoları lütfen yorumlara yazın. Size ona göre, bakın buradan da çıktı. Size ona göre video yani video şeyleri yapacağım. Mesela makyaj da yapabilirim. Yani sizin şeylerinize göre yapacağım. Yorumlarınıza göre yapacağım. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.